Merhaba arkadaşlar. Bugün havuza gireceğim. Mayomu giydim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımın da benimle gelmesini çok istiyorum. İşte buradalar. Duru, Ela, Ayşe ve orada kim var? Merhaba. Seninle arkadaş olabilir miyiz? Merhaba. Ben de seninle arkadaş olmak için gelmiştim zaten. Benim adım da Leyla. Çok memnun oldum Leyla. Ben de Chelsea. Hadi hep beraber havuza girelim mi? Çok güzel bugün hava. Suyu da çok merak ediyorum. Hemen girmek istiyorum şöyle. Oo! Harika. Kızlar, kızlar gelsenize. Çok güzel. Chelsea. Üşümekten korkuyorum ben. Aslında ben de çok gelmek istiyorum ama dur bakayım. Ben de zaten mayo vardı. Şu eteğimi çıkartayım şöyle. Bakayım. Ay, ay soğuk burası. Sen nasıl yüzüyorsun burada? Muhteşem burası, muhteşem. Hadi ne olur atla. Yok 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 yok. Ben vazgeçtim. Çok üşüdüm. Oh, titriyorum. Oh. Aslında ben gelmek istiyorum ama benim üstümdeki kıyafet ıslanır. Kıyafetim uygun değil. Ya ben denedim, denedim ama çok üşüdüm. Hadi gel bir kere daha gel. Bak çok güzel burası. Yüzüyorum ben burada. Muhteşem. Ay güneş de var zaten. Harika oluyor. Oh çok keyifli. Sen de gel. Hay Allah. Bir kez daha denemem lazım şuradan. Atlasam mı acaba? Atla atla. Bir kere de atla daha güzel olacak. Ya elimi mi soksam önce? Dur. Ay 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 titriyorum titriyorum. Hadi atla gel atla gel. Atlayayım mı? Hadi. Of. Of çok fena. Of. Ay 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 dondum dondum dondum. Ah. Oo çok güzel. Alışıyor insan içinde durdukça. Ben sana demiştim ama hadi yüzelim. Hadi yüzelim. Çok güzel. Ah saçlarımızı da ıslatalım. Ya ben de istiyorum. Ben de istiyorum. E hadi kızlar gelin siz de. Dur şöyle bir kenardan. Ya benim elbisem zaten böyle plastik gibi. Su tutmaz. Oh, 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 oh. Harika oluyor yüzmek. Çok güzel.
Evet. Ah, saçlarımız da ıslandı. Şimdi saçlarımıza bakım yapmamız lazım. Kurutmamız lazım. Kızlar, kızlar. Hadi siz de gelin. Geldim ben de şöyle ayaklarımı sokayım bari. Oh, sıcaklamıştım. Ben gelemem, ben gelemem. Yok, gelmeyeceğim ben. Ben gelmeyeceğim. Bana ne? Bana ne ya? Hayır, hayır, hayır. Ben de çıkayım bari. Senin yanına geleyim arkadaşım. Senin yanına geleyim ben de. Uf, çok mızıkçı bunlar. Halbuki çok güzel. Kız, öldün mü sen orada? Ne oldu? Yüzsene biraz. Ay yok yok, suyun tadını çıkartıyorum ben. Suyun tadını çıkartıyorum. Çok serinledim. Çok iyi geldi. Harika oldu. Ve benim için de öyle oldu. Çok keyifli. Ben geleyim diye yapıyorsunuz ama gelmeyeceğim. Aman gelmezsen gelme. Biz burada yüzmeye devam edeceğiz. Çünkü bu suda olmak harika. Çok güzel. Arkadaşlar, videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.